Ee, ben o gün ODTÜ'deydim. Arkadaşlarıma destek için e, gittim ODTÜ'ye. Sonrasında e, ODTÜ'nün ormanlarında bu e, kapıya doğru sağ tarafta kalan ormanda yirmi yirmi beş kadar çevik kuvvet polisi üzerlerinde kaskları olmadan, e, bu Robocop kıyafetleri olmadan sadece jop ve bu gaz fişeği attıkları e, tüfeğin dipçiyle bir anda öğrencilere saldırmaya başladılar. E, benim de üzerimde tekmeleyen, yani yere düştüğümde ilk üzerimde tekmeleyen üç dört kişi vardı. Sonradan e, kalktığımda birisi tekme attı ve ateşin içine ateşten çıktıktan sonra üzerimde gene bir yedi sekiz çevik kuvvet polisi e, vardı.
E, düştüm.
Onlar da saldırmaya e, devam ettiler. Bir tanesi bağırıyordu zaten, silahla değil e, jopla vurun diye. Sonra e, bıraktılar orada ve ben e, kalktım. Bir tanesi dönüp e, böyle al bunu galiba, yani yanlış hatırlamıyorsam al bunu deyip e, beş metreden falan gaz bombası salladı. E, gelmedi ama o isabet etmedi bana.
Ha, röportaj yapıyorlar.
Sonra işte hastaneye e, gittik arkadaşlarımızla beraber. E, ilk tedavi orada ODTÜ Mediko'da şey yapıldı. Sonra da hastaneye basında gitmiş olduk. Çıkan bazı haberler e, duydum, ateşe kendi düştü e, gibi. Hani olayın özet itibari e, polis tekme attı ve ben e, ateşe düşmüş oldum. E, ya şöyle şeyler oldu. Mesela röportaj yapmak isteyenler de bu e, ya biz bu haberi yayınlamak istiyoruz ama e, biraz yumuşatarak e, röportaj verseniz gibi e, cümleler e, kurdu arkadaşlar ama e, ya olayın kendisi ortada. Yirmi yirmi beş kadar çevik kuvvet polisi e, sadece öğrencilerin üzerinde savaş taktiği, adeta savaş taktiği uygulayarak saldırıyor. E, ben dahil olmak üzere bir sürü arkadaşımızı yaralıyor. E, Ve bunun hani böyle yumuşatılarak e, anlatılması gibi bir durumun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten hani e, olayın kendisine baktığımızda e, yeterince sert, yeterince e, vahşice bir şey olduğu e, ortadadır. Ya şöyle şeyler e, tabii ki söyleniyor bize. En azından bana, ben de hani birkaç gündür takip ettiğim Hacettepe öğrencisisiniz. E, ODTÜ'de ne işi varmış gibi. Ama e, bugün ODTÜ'de verilen mücadele abi Ankara'nın mücadelesi oldu. E, ODTÜ'de verilen mücadele yıllardır üniversitelerine sahip çıkan öğrencilerin e, vermesi gereken bir mücadele oldu. Çünkü ODTÜ e, üniversite mücadelesinin, gençlik mücadelesinin e, yüz akıdır. E, biz oradan alıyoruz aslında gücümüzü. Çünkü onlar da biliyorlar ki e, oradan yanacak bir kıvılcım, oradan çakacak bir kıvılcım e, onları yakacağını biliyor. Onların şiddetini de, e, saldırılarını da, iktidarını da yakacağını biliyor. O gün içine attıkları ateş de zaten e, ODTÜ'nün ateşiydi. Aslında ODTÜ'yü ODTÜ yapan o ateşti. Beni içine attıkları ateş. E, ama o ateş e, dönüp e, A K P'yi de yakacak. Yıllardır her yerde de e, söylüyoruz zaten gençliğin ateşi A K P'yi yakacak diye. Ama o içine attıkları ateş e, dönüp A K P'yi de e, elbet bir gün yakacak diyelim. E, ve hani diğer boyutunda bir çevre mücadelesi var tabii ki. üç bin ağacı kesmişler e, ve bu hakikaten başlangıç. Daha yeni başlıyor. Daha sonra bir sürü daha projeleri varmış. ODTÜ'nün içerisine dair, dışarısına dair A V M'ler, rezidanslar. E, ya ODTÜ birebir aslında bir e, üniversiteler özelinde Gezi Parkı olmuş durumda. Gezi Parkı gibi bir e, simgesi olmuş durumda. İnsanların oradan ilham aldığı. Başta e, yüzüncü yıl halkı olmak üzere bütün Ankara'nın oraya e, baktığı, oradan bir hareket beklediği bir şey olmuştu. Tabii ki ODTÜ direnişini büyütmek de bizim e, en büyük şu an e, istediğimiz ve görevlerimizden birisi aslında. Bunun için de e, Yani şunu söylüyorum, bu yol inşaatı yapılana kadar her gün eylemler devam edecek ve bu yol inşaatı e, durdurulana kadar, pardon, e, hepimiz ODTÜ'lüyüz aslında. Hepimiz ODTÜ'de mücadele etmeye devam edeceğiz. E, benim de iyileşme sürecim var bir yirmi gün kadar ama iyileştiğimde tekrar gideceğim ODTÜ'ye. E, bunun bir çözüm yolu olmadığının onlar da farkında. Öldürdükçe insanların kalabalıklaştığını, yaraladıkça kalabalıklaştığını, gaz bombası attıkça kalabalıklaştığının, kitleselleştiğinin bu mücadelenin onlar da farkında. Ama ellerinde e, kalan tek aracın da bu olduğunun farkındalar. Çünkü artık e, insanları inandırabilecekleri bir kanal kalmamış durumda ve e, bu saatten sonra insanları bastırmak üzere e, bir politik hedef koymuşlar önlerine ve bunu gerçekleştiriyorlar e, bugünlerde. Yani şunu söyleyeyim, e, o gün yaşadığımız hakikaten hani bildiğimiz ama alışık olmadığımız bir durumda e, polisin yaptığı o pusu. E, çünkü çok özel hazırlanmış, e, çok özel tezgahlanmış bir pusuydu. E, yani zaten yasal olarak girmesi, e, yasal olarak giremediği bir yere giriyor. Birincisi bu. İkincisi polis e, böyle bir hani kaskı, kılık, kıyafeti hiçbir şey olmadan elinde sadece jopu ve silahıyla e, daldığına göre artık hani onlar da başka bir e, şeylerin, onlarda da başka bir durumun olduğunun farkındayız biz. En azından o gün gördüğümüz öyleydi. Çünkü e, bir savaş taktiği denendi o gün bizim üstümüzde. E, kendilerince de iyi taktik yaptıklarını falan düşünüyorlardır. Ama hani söyleyeyim, yedi arkadaşımızı e, öldürdüler. Binlerce insan yaralandı, binlerce insan gözaltına alındı, tutuklandı. Ama bu direnişin e, böyle bitmeyeceği ortada, e, süreceği ortada, e, ODTÜ'nün kararlılığı ortada ve ODTÜ'yü simgeleştiren ODTÜ'den aldığı güçle bu e, mücadeleyi e, üniversitelerine yayacak olan ve tüm ülkeye yayacak olan bizler de e, aynı kararlılıktayız. Ve e, ne diyelim, hani Gezi sürecinde türetilen bir sloganla bu daha başlangıç. E, mücadelemize de devam edeceğiz. E, bunlar e, şu an içinde bulunduğum durum gelip geçici. E, kalktığımda da tekrar e, alanlara, tekrar arkadaşlarımın yanına gideceğim.